Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ya eyyuhel muslimin. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin Ümeyye'nin e, öldürdüğü iki kişinin kişi için diyet e, vermeyi kabul etmişti. Ve bu diyeti bütün Medine halkından topladı sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün Medine halkından Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin Ümeyye'nin öldürmüş olduğu diyeti toplamak için haber gönderdi ve e, Peygamberimiz Medine-i Münevvere'de bulunan Yahudi kabileleri de vardı. Ve bu Yahudi kabilelerini de bu diyete e, e, iştirak etti. Bu diyete iştirak etti. Ve e, haber gönderdi tabii. Herkes e, Amr bin Ümeyye'nin diyeti için para göndersin diye. E, tabii e, Beni Nuzayr kabilesi, Medine-i Münevvere'nin içindeki Yahudi kabilelerinden bir kabile. Beni Nuzayr kabilesi en nüfuslu kabile Yahudi kabilelerinin içerisinde. Biliyorsunuz üç tane Yahudi kabilesi vardı Medine-i Münevvere'de. Bunların içinde en nüfuslu, kalabalık, güçlü olan kabile Beni Nuzayr kabilesi. E, kabilelerin etrafına sur yapmışlar. Surun içinde yaşıyorlar. E, e, öyle bir e, kabile. Bu kabile. Ve Peygamberimiz Hazreti Ömer, Ebu, Ta, Ebu, Ebu Bekir ve birkaç tane böyle büyük sahabiyi Ebu şey Beni Nazir kabile, Nuzayr kabilesine gönderdi ve e, Amr bin e, Ümeyye'nin e, Ümeyye'nin e, fidyesi için iştirak etmelerini e, söyledi. Tabii Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sahabilerle birlikte e, e, şeyin surun kapısına kadar geldi. Ve içeriye tabii onlar girdiler. Bu kabilenin liderleriyle, kabile reisleriyle konuşmak üzere. Kim bunlar? Ee, bu e, Beni Nuzayr kabilesinin eşrafı e, eşrafı e, Selam bin Ebi e, Hufeyr, Hay bin Aktab, Selam bin Müşkin, bunlar e, kabilenin, Yahudilerin önde gelen eşrafından. Ve Peygamberimiz de e, surun duvarına, olan o, o sur, e, surlarının kale, kalesi, kalelerinin duvarına yaslandı. Sahabe-i kiramı beklemeye başladı. Ve bu sahabiler de gittiler. Bunların kabile liderleriyle konuştular. Dediler ki işte böyle böyle e, sahabe-i kiramdan Amr bin Ümeyye e, iki tane Beni Amir kabilesinden şahsı öldürdü. Hatayla onun e, Resulullah onun fidyesini verecek ve sizi de iştirak etmek istiyor. Siz de verin dediler. Tamam veririz, kabul ederiz. Muhammed madem böyle bir e, e, sahabisi için fidye ödeyecek, e, biz de ona yardım etmek isteriz. Tamam dediler. E, tamam dediler. Fakat tabi e, bu e, sur gözcüleri, gözcüleri Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem surun dibinde duvara yaslanmış vaziyette oturduğunu gördü. Ve hemen e, gittiler, e, kabile reislerine haber verdiler. Ve kabile reisleri dedi ki bu fırsat bu fırsattır. E, Muhammed'i böyle korumasız, tek başına, kimsesiz bir şekilde e, yakalamak bir daha e, elimize geçmez. Bu fırsat bir daha elimize geçmez. Onu öldürdük, öldürdük. Şimdi öldürdük, öldürdük dediler. Ve e, büyük bir kayı alıp ellerine e, surun duvarına çıktılar. Peygamberimizin kafasına atacaklar, öldürecekler. Fakat ondan önce Cebrail aleyhisselam geldi ve Peygamberimize onların kurmuş olduğu bu oyunu, bu hileyi anlattı. Ve Peygamberimiz hemen oradan ayrıldı. Bir geldiler, ellerinde kaya ile Peygamberimiz baktılar gidiyor. Dediler ki herhalde bir tane ihtiyacı var. İhtiyacını görüp gelecek. Biliyorsunuz o zaman tuvalet falan yok. Herkes e, oradaki hurma bahçelerine, etrafa, e, kimsesiz yerlere girip ihtiyacını gideriyor idi. Dediler, onlar e, Muhammed ihtiyacını görüp gelecek dediler. Ve orada ellerini kaya ile beklemeye başladılar. Ve Peygamberimiz hemen Medine-i Münevvere'ye döndü. Ve anında e, Beni Nuzayr kabilesini kuşatmak üzere bir ordu hazırladı. Bu esnada tabi Ebu Bekir, Ömer, diğer e, sahabiler çıktılar.
E, görüşme e, yaptıktan sonra surdan çıktılar. Peygamberimizi bıraktığı yere, bıraktıkları yere geldiler. Peygamberimizle birlikte Medine'ye geri dönecekler. Orası da Medine. Medine biraz geniş bir çevre. E, fakat Medine'nin içerisinde su, sur yapmışlar kendi kabilelerinin etrafında, surun içinde yaşıyorlar. Halbuki Medine burası da Medine-i Münevvere tabii. Ondan sonra e, ve geldiler e, Müslümanların bulmuş olduğu e, mıntıka, e, bölge var. Onların yaşamış olduğu bölge var ama topluca hepsi Medine. Evet. Ve bir, bir geldiler Peygamber Resulullah yok. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve onlar da dediler herhalde Resulullah bir hacet yapmaya gitti, gelecek. Çünkü onlar oraya da bırakıp gitmez peygamber. Onlar da biliyorlar. Onlar beklemeye başladılar o surun dibinde. Onlar beklemeye başladılar. Sonra beklediler, beklediler. Bir baktılar ki gelen yok, giden yok. Ondan sonra Medine'ye dönmeye başladılar. Yani Medine'ye dönme, dönme, döndüler derken Müslümanların bulunmuş olduğu mıntıkaya döndüler. Döndüler, bir baktılar ki of, savaş hazırlığı olmuş, ordu hazır, tam teçhizat silahlarıyla, milahlarıyla bir o, o, ordu kurulmuş. Peygamberimiz başlarına ne oldu ya Resulallah? Ona dedi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail geldi bana bir bir anlattı, böyle böyle yapacaklar. Bunlar bir hile yaptılar bize. Beni öldürmeye çalıştılar dedi. Ve bunun üzerine onlar da katıldılar tabii bu harbe. Ve doğru gidip Beni Nuzayr kabilesinin surlarını kuşattılar. Surlarını kuşattılar ve e, e, dediler ki e, onlara onlara Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara birini gönderdi. Bir tane münafık. Ne ismi bu münafığın? Hmm. E, e, ismini söyleyeceğim. E, Abdullah bin Ebi Selul. Azlı münafık. Evet. E, e, isimleri e, böyle e, akılda tutmak zor olduğu için isimleri e, ben okuyorum buradan. Abdullah bin Ebi Selul e, böyle azlı münafıklardan, facir, münafık, e, münafığın önde gelenlerinden diyeyim. Abdullah, Abdullah bin Ebi Selul onu onlara elçi olarak gönderdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki onlar onlar ona şey o onlara dedi ki teslim olun. Ondan sonra e, terk e, teslim et, teslim olun e, ve e, bu kaleyi bize teslim edin diye Peygamberimizin elçisi olarak Peygamberimizin söylediklerini onlara anlattı. Ve onlar da dediler ki biz kesinlikle teslim olmayız.
Kesinlikle biz e, teslim olmayız ve bu suruda e, kaleyi de bırakmayız. E, eğer bizimle savaşır iseniz biz de sizinle savaşırız dediler. Ama kesinlikle teslim olmayız dediler. Ondan sonra bunların bu şekilde e, dediğini duyunca pe, e, geldi Peygamberimize söyledi. E, ve, e, ve Peygamberimiz e, kuşatmayı e, kuşatmayı güçleştirdi. Daha da sıkılaştırdı. Baktılar ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuşatmayı sıkılaştırdı. Okla Peygamberimize, Müslümanlara karşı vermeye başladılar. Okla. Okla Müslümanlara e, vurdular. Bu sefer e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geri çekilmek zorunda kaldı. Ok atıyorlar uzaktan. Hmm, yani e, bu ok yani tehlikeli sonuçta. E, isabet, isabet ettiği adamı öldürebilir e, falan. Ve Peygamberimiz geri çekilmek zorunda kaldı. Kuşatmayı sıklaştırmıştı. Ondan sonra geri çekilmek zorunda kaldı. E, okun e, he, şeyin e, menzili, okun menzilinden geri çekildi. Okun menzilinden geri çekildi ve oraya çadırlanıp, çadırlarını kurup oraya e, e, bir yerleşke oluşturdular, karargah kurdular ve, ve buradan kuşatmayı devam ettirdiler, sürdürdüler. Evet. Fakat okun menzili kadar geri çekildiler. Evet. Daha sonra hmm, bunlar kesinlikle e, teslim de olmuyor e, ve e, kaleden de çıkmıyorlar. Öyle orada duruyorlar. Ta, e, ve ok, okla da yanaşan Müslümana saldırıyorlar. Ve e, Peygamberimiz ama ama onların hurmalıkları var, bostanları var. Hepsi de kalelerin dışında. Onlar evlerinin bulunduğu yerleri, evlerinin bulunduğu yerleri etrafını kaleleri çevirmişler. Fakat bostanlıkları, o hurmalıkları, çiftlikleri hep olduğu gibi nerede? Kalenin dışında. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama hurmalıkları kesme emri veriyor. Yani bu Beni Nuzayr'e ait e, hurmalıkları kesme emrini veriyor. Ve e, ashab-ı kiram gidiyor, hurmalıkları, hurmaları teker teker kesmeye başlıyorlar, e, başlıyorlar ve bunlar da kaleden bakıyorlar ki Allah, hurmalıklarındaki hurmalar tek tek devriliyor, devriliyor, devriliyor. Hurmalar, bu da Yahudiler de öyle bir e, millet ki e, mübarek mallarını çok seven bir millet. Malı, parayı, pulu, serveti çok seven bir millet yani. Öyle bir Allah Teala onlara şey vermiş. Ve bakıyorlar ki hurmalıkları tek tek devriliyor.
Ondan sonra hemen Peygamberimize e, geliyorlar e, ve yani e, şeyleri, reisleri geliyor. Ya Resulallah, e, biz ettik sen etme. E, tamam, biz kabul ediyoruz. Ne dersen kabul ediyoruz. Yeter ki bizim mallarımıza bir şey yapma. Hurmalarımızı kesme. Yapma etme diyorlar. Yani yani e, Peygamberimiz kendilerini kuşatıyor. Öldüre, öldürecek onları yani. Bir şey e, ne teslim oluyorlar ne geri adım atıyorlar. Ama mallarına bir, bir e, e, zarar vermeye başladıktan başlayınca hemen eller yana geliyor. Subhanallah. Öyle bir milletmiş. Ve Peygamberimiz hur, e, biraz e, hurmalarını kesiyor ve e, bunun üzerine onların eman dilemesiyle, e, teslim olmasıyla e, hurmalarını kesme emrini durduruyor. Hurmalarını kesme emrini durduruyor ve diyorlar ki ya Resulallah tamam, biz e, teslim olacağız. Fakat bir şartla diyorlar. Nedir şartınız? Ee, biz diyorlar Medine'yi terk edip gideceğiz. Fakat terk ederken bütün e, yani yanımıza istediğimiz her şeyimizi götürelim. Tamam. Biz bu kaleyi sana teslim edeceğiz ve buradan çıkacağız. Evet. Fakat çıkarken istediğimiz her şeyi götürebilelim ya Resulallah. Tamam. Bizi sen affet. Peygamberimiz diyor ki tamam. Ee, sen, siz madem böyle teslim oldunuz, burayı terk edeceksiniz. İstediğiniz her şeyi götürebilirsiniz. Ancak silah hariç diyorlar. Bütün silahlarınız ne varsa bırakacaksınız. Onun dışında ne istiyorsunuz götürün yanınıza. Kabulüm. Ne istiyorsunuz götürün. Fakat silahlarınızı bırakacaksınız diyor. Ve onlar da kabul ediyorlar. Ondan sonra başlıyorlar taşınma hazırlığına. Kalenin içinde, evlerinde ne var ne yok her şeylerini develerinin sırtına sarıyorlar. Hatta diyor ki rivayette evlerin kapılarını dahi sökmüşler. Götürebildikleri her şeyi yani. Evlerin kapılarını dahi sökmüşler ve develerin sırtına koymuşlar. Ondan sonra e, götürüyorlar. Götürebildikleri her şeyi ama. Götürebildikleri her şeyi ne yapıyorlar? E, götürüyorlar. Develerin sırtına sarıyorlar ve götürüyorlar. Ve biraz önce bahsetmiş olduğum işte e, e, bu Yahudilerin eşrafı, e, Beni Nuzayr kabilesinin eşrafından e, e, Selam bin Ebi Hufeyr, Hay bin Ahtab, Selam bin Müşkin, e, bunların başkanlığında kafile olarak e, yola çıkıyorlar.
Bütün her şeyi topladıktan sonra, e, kaleyi terk ettikten sonra Medine'de bir yürüyüş yapıyorlar evvela. Bir tane sesi güzel, ondan sonra e, şarkıcı tutuyorlar. Kendi kendilerinde var tabi böyle şeyler, müşriklerin de var şarkıcı kadınları. Bir tane şarkıcı kadını önde yürütüyorlar. Bu kadın bağırarak sesli bir şekilde şarkı söylüyor ve e, kendileri de onun peşinde gezerek bir yürüyüş yapıyorlar. Ondan sonra <clears throat> o, biz e, yurdumuzu terk ediyoruz ondan sonra e, diye e, bir e, şarkı söyleyerek yürüyüş yapıyorlar. Ondan sonra da e, Hayber'e doğru yola çıkıyorlar. Hayber'e. E, Hayber'e e, vardıktan sonra Hayber'i tabi ele geçiriyorlar bu Yahudiler. Nuzayr kabilesi, Beni Nuzayr kabilesi ve Hayber'in hakim oluyor bu Yahudiler. Ve özellikle bu bahsetmiş olduğum Yahudilerin eşrafı Hay bin Ahtab, Selam bin Müşkin gibi bunlar Hayber'in e, hakimi oluyor. E, ve tabi e, Hayber e, Medine'yi terk ediyorlar. E, şey Medine'deki Medine'deki e, kalelerini terk ediyorlar, Medine'yi terk ediyorlar, Hayber'e yerleşiyorlar ve Medine'de e, tabi e, malları kalıyor. Tabi onlar götürebildikleri her şeyi develerin üstüne yükleyip götürüyorlar. Fakat götüremedikleri daha bir sürü malları var. Oradaki işte arazileri olsun, bostanları olsun ve kalenin içindeki diğer e, evlerin içindeki malları, mülkleri olsun. Hala götüremedikleri malları, mülkleri kalıyor tabii. İşte e, şimdi bu mallar, mülkler ne? Savaş edip savaştan sonra kazanılan mallar ganimet. Evet. Savaştan sonra kazanılan mallar ganimet. E, fakat hiç savaş olmadan hiç savaş olmadan kazanılan mal bunlar. Yani e, Peygamberimiz tamam e, muhasara altına aldı bu Beni Nuzayr'ın kalesini. Fakat onlar daha hiç savaşmadan e, teslim oldular ve terk ettiler. Hiç savaşmadan kazanılan mallar. Kalenin içindeki mallar. Peki bunlar ne? Bunlar da fey. Peki ganimetler tutuluyor, e, toplanıyor. Ondan sonra e, Müslümanlar arasında pay ediliyor. Peki fey nasıl pay edilecek? Fey ve Allah-u Teala Haşr suresini indiriyor. Estağfirullah. Sabbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard.
diye başlayan sonuna kadar hep e, neyi anlatıyor? Bu hadiseyi anlatıyor. Peygamberimizle Nuzayr, e, Beni Nuzayr kabilesinin arasındaki olan e, bu e, muhasara, onların orayı terk edişi ve onlardan kalan bu feyin nasıl paylaşılacağını anlatan bir e, suredir. E, ve bu e, surede de feyi nasıl taksim edeceğini söylüyor. Fey lillahi ve rasulihi. Allah'ın ve Resulünündür. Ve Allah Allah Teala feyi kimlere vereceğini bu surede söylüyor. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem feyi muhacirlere veriyor. Muhacirlere teslim taksim ediyor. Ayet-i kerimenin ayet-i kerimede beyan buyurulan emir üzerine e, o e, kalede çıkan e, kaleden kalede ele geçirmiş oldukları o malları, feyleri, fey yani muhacirlerin arasında taksim ediyor ve böylece Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bu görevi de bitirmiş oluyor. İnşallah Teala ondan sonra başka bir hadise daha var tabii. Bu hadiseyi de bir sonraki dersimizde değinelim. İnşallah daha fazla uzatmamak amacıyla bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.